Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekemiyorduk. Takip edenler biliyor arkadaşlar, bir Covid atlattık. Daha sonrasında on on beş gün civarında bir diş problemi çektim arkadaşlar. Bir yirmilik dişimi çektirdim, bir kanal tedavisi yaptırdım. Covid başlamadan önce de yıllık izne çıkmıştım. Yaklaşık video çekememe olayım bir Temmuz'a dayanıyor. bir Temmuz'da yıllık izne çıktım. Dediğim gibi Covid oldum, diş problemi falan. Video çekmeye ta on altı Ağustos'a kadar erteledik. Normalde bu ürün yaklaşık bana üç ay önce geldi. Ben videosunu daha üç aydır yeni çekebiliyorum. Bundan dolayı da Çinli Tronsmart firmasından gerçekten özür diliyorum. Adamlar sıkıştırmadı bile. Bu videomuzun konusu uygun fiyata fiyat performans olarak alabileceğiniz dış mekan Bluetooth speaker'ı. Bu videoyu biraz geç çekmemin gerçekten artısı oldu diyebilirim. Neden artısı oldu? Çünkü ben bunu tatile giderken götürdüm yanımda. Cihazı tatilde kullandım, havuz başında kullandım ama tatilin verdiği davetle ne hikmetse ben bunu havuzda çekmeyi unuttum. Daha doğrusu tatilde video çekmek biraz zoruma gitti diyebilirim. Ben de videoyu çekerken dedim ki neyse I P X yedi sertifikasını biz de bir kabın içine su doldururuz ve cihaz müzik çalarken cihazın su geçirmediğini gösteririz. Daha önce Tronsmart firmasını duymamış olabilirsiniz. Firma bana ulaşana kadar ben de bilmiyordum. İlk etapta ürünü Çinlilerin ucuz ürünleri, ucuz Bluetooth speakerları var. Ortalama internete baktığınızda elli T L'den başlayan bu tip speakerlar görebiliyorsunuz. Ama ürünü elinize aldığınız zaman piyasada satılan bin beş yüz bin altı yüz T L bandındaki haleflerine göre gerçekten malzeme kalitesinde hiçbir farklılık yok diyebilirim. Hatta cihazın yapısı itibariyle cihazı gerçekten çok beğendim. Hatta cihazın malzeme yapısı, tasarımı, uzun pil ömrü, cihazın su geçirmemesi gibi özellikler gerçekten beni mutlu etti. Normalde ürünün Türkiye'de satılmayacağını düşünmüştüm ama bazı alışveriş sitelerinde satılıyor arkadaşlar. Fiyatı ben videoyu çektiğim an itibariyle beş yüz kırk dokuz lira. Tabii ki fiyat dolar endeksli olarak değişebilir. Aynı fiyatta kalmayabilir. Ama dediğim gibi birçok muadil ürün zaten bin beş yüz bin altı yüz T L bandından satılıyor. Ve ben o ürünlerle kıyaslama fırsatı buldum. Gerçekten ne ses olarak arabanıza sokayım, kamera ısınıyor. Ne ses olarak ne malzeme kalitesi olarak onları aratmıyor. Şimdi ürünün şöyle bir kutusuna bakacak olursak gerçekten çok şık bir kutusu var. Bu ilk geldiğinde bana tabii ki üzerinde Çinli poşetler vardı. AliExpress'ten falan alışveriş yapanlar bilir, klasik. Ama tabii ki bu AliExpress ürünü değil arkadaşlar. Bunu direkt Tronsmart firması bana incelemem için gönderdi. Buradan da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi kutusunun üzerine baktığımızda ürünün kendi resmi var. Tronsmart Force iki modeli. Bu ürün genel itibariyle bakıldığı zaman firmanın en favori ürünlerinden bir tanesi. Cihazın kutusunun üzerine baktığımız zaman ilk dikkat çeken şey bir işlemci resmi var. Üzerinde Qualcomm Q C C otuz yirmi bir çip kullanıldığı söyleniyor. Daha önce bildiğiniz gibi bana Mobvoi firmasından TicWatch Pro üç G P S modeli gönderilmişti. Bunun içinde de Qualcomm Snapdragon serisi işlemci kullanılıyor ve Wear O S platformunda dünyanın en hızlı saati olarak değerlendiriliyor. Genelde de bu tarz ürünlerde Qualcomm serisi işlemci kullanmaları gerçekten beni mutlu etti. Ne işe yarıyor bu işlemci? Cihaza Bluetooth'ta ya da farklı bir kaynaktan müzik verdiğiniz zaman o sesi hoparlöre göndermeden işliyor ve kendi içerisindeki ses teknolojileri yardımıyla muadil ürünlere göre ses konusunda da farkını ortaya koyuyor. Adamlar zaten malzeme konusunda aşmışlar. Ses konusunda da piyasada iki katı üç katı farklı fiyatlarla satılan muadillerine göre bana bir eksiklik yaşatmadı. Ürünü üç aydır kullanıyorum ve kesinlikle kullanmaya da devam edeceğim. Ürünle dışarı parka, pikniğe vesaire gittiğim zaman benim favori ürünlerimden bir tanesi oldu kendisi. Yine ürünün kutusunun üzerine baktığımız zaman üzerinde Broadcast Mode yazıyor. Nedir bu Broadcast Mode? Elimizde keşke bundan beş altı tane ya da yüz tane olsaydı. Bu cihazı arkadaşlar aynısı olduğu müddetçe yüz tane cihazla birbiriyle eşleştirebiliyorsunuz ve tek bir müzik kaynağından ses verdiğinizde bu eşleştirdiğiniz cihazların tamamı aynı senkronda çalıyor arkadaşlar. Ben bunu bu cihazda denemedim ama farklı bir cihazda üç cihazı denedim ve şöyle söyleyeyim, Broadcast Mode üzerinde herhangi bir ses gecikmesi ya da atıyorum biri önden gidip biri arkadan gitme gibi bir olay söz konusu değil. Bundan iki tane ya da üç tane alıp farklı projeler için kullanabilirsiniz. Farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Yine kutusunun üzerinde dikkatimizi çeken özelliklerden bir tanesi I P X yedi sertifikası. Normalde bu şekilde sertifikamız var deyip de benim suya attığım ve bozduğum gerçekten bazı Çinli markalar oldu. Ben onları tanıtmadım bile. Ama bu ürünü de bozma pahasına ben bir kabın içerisine koydum ve suya daldırdım. Çünkü dediğim gibi havuza vesaireye götürdüm, orada kullandım. Bir şey olmadığını gördüm ve size göstermek için arkadaşlar orada video çekmediğim için maalesef ki kabın içerisine daldırdım ve çalarken de daldırdım. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ürünün ön kısmında yapı itibariyle kumaş bir yapı var. O kumaş ıslanıyor. Onu da zaten bir müddet bir yerde bekletirseniz çok çabuk bir şekilde kuruyor. Tasarımına birazdan komple değineceğiz. Ürünün bir şarjda yaklaşık on beş saat müzik çalabildiğini iddia ediyor. Tabii ki bu son seste değil arkadaşlar. Yarım seste ya da yarımın bir ucu üzerinde çaldığınız zaman on beş saat civarında gidiyor. Ben bunu bizzat denemedim ama bir şarjda yaklaşık bir hafta tatilde kesintisiz kullandım ve geldiğimde de şarj etmedim. Hala içinde şarjı olduğuna eminim. Bu arada tatilden gelmemin üzerinden de bir ay geçti arkadaşlar. Bir aydır da yatıyor bu ürün. Ama birazdan bağladığımda göreceksiniz, cihaz açılacak. Ürünün kutusunu yan çevirdiğim zaman hemen zaten broadcast moddan bahsediyor. Üzerinde yüz tane speaker'ı birbirinize bağlayabildiğinizi söylüyor. Kutu içerisindeki içerikler yazıyor. İşte bir tane Tronsmart Force ikimiz varmış. Bir tane A U X kablo çıkıyormuş içinden. Garanti belgesi çıkıyormuş ama şöyle söyleyeyim, hani Çin'den alırsanız garanti şartları Türkiye'de geçmiyor ama Türkiye'deki alışveriş sitelerinden alırsanız garantisi tabii ki Türkiye'de satılan bir ürün olduğu için garantisi geçerli. Ama bu tarz ürünlerde genelde tamirat vesaire olayına gitmiyorlar arkadaşlar. Bu ürün genelde ithal bir ürün olduğu için yani bir firmadan aldınız, arıza yaptı, gönderdiniz, genelde ya değişiyor ya para iadesi veriyorlar. İçinden speaker'ı şarj edebilmeniz için bir tane şarj kablosu çıkıyormuş. Kullanıcı kılavuzu çıkıyormuş. Evet, bir de lanyard diye bir şey çıkıyormuş arkadaşlar ki o bahsettiği şey şu. E, bu içerisinde birlikte gelmedi, ayrı geldi. Ben alır almaz içerisinde çıkan bir tane ipi e, direkt buraya taktım. Ama bazı firmalar geniş böyle ya da kelepçe ya da pantolona ya da çantaya takılacak şekilde verirken bu adamlar burada malzemeden biraz çalmışlar. Basit Bir ip koymuşlar arkadaşlar. Hani bu ip biraz daha büyük olsaydı daha güzel olurdu. Şöyle elime girerdi ya da şöyle taşımak için falan diye düşünebilirsiniz bu ipi. Lanyard dediği de o. Diğer tarafını da çevirdiğim zaman tüm gün müzik diyor. on beş saat dinleme süresi. Kutusu bu kadar arkadaşlar. Altta da barkod markod falan var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kutusundan çıkartmamın sebebi hani kutu açılımı olarak değerlendirmeyin. Ürün inceleme videosu arkadaşlar. Ürünü aldım elime, yaklaşık üç aydır kullanıyorum arkadaşlar. Bunu aslında uzun test videosu olarak da düşünebilirsiniz. Lafı fazla uzatmayacağım. Kutuyu açıyorum. İçinden böyle bir sünger çıkıyor. İçinden böyle bir Tronsmart diye bir kağıt çıkıyor. Şöyle bir paket çıktı. İçerisinden bir adet tip C kablo çıktı arkadaşlar. Hemen uzunluğuna bir bakalım. Evet, ürünün içerisinden bu kadar uzunlukta bir tip C kablo çıktı. Bir de A U X kablosu var ama ben kullanmadığım için bunu da bir kenara atıyorum. Cihazın içerisinden şöyle bir karton çıktı. Klasik arkadaşlar, artık alışmışsınızdır. Bunun içinde şöyle Tronsmart garanti belgeleri falan vardır. E, tabii ki bizim ürünümüz Çin'den geldiği için garantili değil ama şöyle bir kılavuz çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir kart çıktı içerisinden, Tronsmart garanti kartı diyor. Güzel. Bir de şöyle bir kart çıktı. İçerisinde Sound Pulse yazıyor. Sound Pulse büyük ihtimalle Tronsmart tarafından geliştirilmiş bir ses teknolojisi olabilir. Üzerinde çip işareti var. Qualcomm yardımıyla yapılmış bir ses olayı olabilir. Çünkü bildiğim kadarıyla bu cihaz A A C müzikleri de çalıyor. Birkaç tane farklı müzik türünü da çok rahatlıkla enkode edip çalabiliyor. Siz tabii ki Bluetooth üzerinden çalıyorsunuz ama yine bu çip sayesinde de arkadaşlar S B C ve A A C formatlarını çok güzel bir sesle sunabiliyor. Şu kutuyu da atalım. Kalabalık yapmasın. Şimdi ürünümüze bir bakalım. Ürünümüzü ben şöyle elimde bir göstermek istiyorum. Burasında bir bas olayı var arkadaşlar. Yani bas hoparlör aslında yan tarafları. Bu noktada baslı bir müzik dinlediğiniz zaman arkadaşlar yan taraflar böyle zangır diyor diyebilirim. Hareket ediyor. Gözünüzle görebiliyorsunuz ki bas gücü gerçekten çok yüksek. Ürünün şu kısmından itibaren ön kısmı arkadaşlar. Şöyle tepe kısmından itibaren ön kısmına kadar hasır bir hoparlör koruması var. Gerçekten deseni çok güzel. Eldeki hissiyatı böyle tırtırlı. Şöyle yaptığım zaman elimi kaşıyor diyebilirim. Hemen ön kısmında plastikten Tronsmart logosu geliyor. Ürünün malzemesi kaliteli, her şey kaliteli ama buradaki Tronsmart logosu işi bir tık kalitesiz hale getiriyor. Bunu böyle metalden çok daha güzel bir logo yapabilirlerdi. Buradan da yetkililerine sesleniyorum. Eğer Türkçe biliyorsanız. Bunu bir değerlendirin. Gerçekten bu logo burada bence olmamış. Ürünün bu şekilde yapısına baktığımız zaman ürünün tam yuvarlak değil de arkadaşlar böyle değişik yuvarlak ve e, burada yumurta gibi bir çıkıntı olduğunu görüyoruz. Buradaki çıkıntının içerisine büyük olasılıkla işlemci vesaire koymuşlardır. Burada kontrolcü kısmı var. Yani buradan cihazı açıp kapatabiliyoruz. Bir de bakalım şarjı var mı?
Power on.
Evet, sesi duyduğumuza göre şarjı var.
Speaker mode.
Bluetooth speaker modda arkadaşlar. Şu anda zaten piyasada satılan Çinli markalar gibi üzerinde U S B yok. Yani U S B takıp müzik dinleyemiyorsunuz. Üzerinde herhangi bir radyo vesaire yok. Bu ürün tamamen Bluetooth speaker olarak tasarlanmış bir ürün. Cihazın açma kapamasının yanında hemen bir tane ses kısma, ses açma ve Bluetooth butonu var. Bu Bluetooth butonuna bastığınız zaman şu hemen açma kapamanın yanında mavi bir ışık yanıyor. Bu ışık yanıp yanıp sönüyor ve farklı bir cihazla bağlayabilirsiniz ya da broadcast moda geçebilirsiniz. Ben dediğim gibi elimizde üç dört tane cihaz olmadığı için broadcast modu ben deneyemedim. Nasıl bağlandığını da bilmiyorum. Ama biraz önce şu tarafa doğru fırlattım. Kullanım kılavuzunun içerisinde kesinlikle ama kesinlikle yazdığını düşünüyorum. Hemen yanında bir tane hazne var arkadaşlar. Hazneyi açtığım zaman bir adet A U X koymuşlar. Bu A U X koyması güzel. Belki ben bu ürünü bilgisayarda kullanmak istiyorum. Yanında da tip C kablo var ve A U X girişi var. Bu iki giriş sayesinde ben bu cihazı direkt bilgisayarımda da kullanabilirim. Bir ucunu U S B'ye takarım, bir ucunu A U X'a takarım ve bilgisayarımda otuz watt R M S ses gücünün keyfini yaşarım. Gerçekten basları, tizleri size piyasada satılan bin beş yüz bin altı yüz T L bandındaki ürünleri ve muadillerini aratmıyor. Ürün gerçekten çok güzel. Dediğim gibi ürünün teknik özelliklerine bakacak olursak I P X yedi sertifikalı, su geçirmiyor. Yazın havuz başında kullanabilirsiniz. iki bin beş yüz miliamper bataryası sayesinde ortalama iki buçuk üç saat gibi bir sürede bataryası tam doluyor ve tüm gün müzik dinlemenize olanak sağlıyor. Yaklaşık on beş saat yüzde elli dinlediğinizde size müzik keyfi sunabiliyor. Cihaz Bluetooth beş sıfır olarak geliyor. Broadcast modla cihazı farklı cihazlarla eşleştirebiliyorsunuz. Telefonla bağladığınızda cihazın pil gücünü falan görebiliyorsunuz. İsterseniz cihazı şöyle telifsiz müziklerde bir deneyelim. Büyük olasılıkla benim burada duyduğum gibi duymayacaksınız ama ben gerçekten beğendiysem ben bu tarz ürünlerde biraz seçiciyim. Eminim ki izleyicilerim de sevecektir. İsterseniz bir dinleyelim, bir suya sokalım ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, cihazı bu noktadan basılı tutup açıyoruz. Şu noktadan basılı tuttuğumuzda arkadaşlar şu gördüğünüz mavi ışık yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Şuradan tutup şöyle kaldırdığınızda arkadaşlar cihazın A U X girişi ve tip C kablo girişi görünüyor. Ve bu ışık yanarken arkadaşlar telefonunuzdan Bluetooth'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ben cihazı daha önce eşleştirdiğim için burada Tronsmart diyor, kaydedildi diyor. Buradan basıyorum arkadaşlar, bağlanıyor diyor ve buradan zaten sesli geri bildirimi duydunuz. Ürünün gördüğünüz gibi arkadaşlar ben tatilde iki günlük üç günlük bir kullanımım oldu. yüzde seksen gibi bir şarjı kalmış. Cihazı zaten tatile çıkmadan şarj etmiştim. Şurada gördüğünüz gibi S B C yazıyor. S B C bir ses teknolojisi. Burada kişi paylaşımı yazıyor. Bunu da açıyorum. Ne işe yaradığını ben de tam bilmiyorum ama. Şimdi YouTube'da bir N C S yazıyorum arkadaşlar. No copyright müziklerden bir dinleyelim.
I just wanna know why summer is a garden. Breathe in and let me go. Feeling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness Take control.
Evet dostlar, video incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Konuşmadan s**tir olun gidiyor. Arabasına sokayım. Ananın koyayım arabasını s**eyim ya. Motormuş bu sefer. Otoban a**ına koyayım ya. Bu evi değiştirmek lazım.